Dostlar, e, Yanya'daki turumuza son sürat gene devam ediyoruz. Neredeyiz? E, kalenin en önemli lokasyonlarından olan e, Fethiye Camii'nin yanına geldik ve caminin hemen yan tarafında da ünlü bir paşamız var. Evet sevgili rehberimiz Cenk, kim yatıyor burada?
Burada Yanya Aslanı lakaplı Tepedelendi Mehmet Ali Paşa yatar. Kendisi çok ünlü bir şahsiyettir. İkinci Mahmut zamanında buradaki şef vali diyelim. Gücü ta Makedonya'ya, Ohrid'e kadar uzanır. Ee, bu en büyük e, tanınma sebeplerinden birisi e, Kaşıkçı Elması'nın ilk sahibi olmasıdır kendisi.
Oo, süper.
Evet. Ondan sonra Osmanlı ile karşı düşünce, daha doğrusu Sadrazam'la karşı düşünce hakkında kendisinin e, devlete karşı geldi diye ferman çıkartır. Padişah ikinci. Mahmut imzalar ve buraya gelen evet buraya gelen Yeniçeriler bir çatışmadan sonra kendisini sarayında tüfekle vurarak öldürür.
Şöyle şöyle mezarda çekelim. Ünlü, ünlü, ünlü kaşıkçı elmasının ilk sahibi arkadaşlar. Kaşıkçı elmasının ilk sahibi. Size az önce İyonya dağlarından bahsetmiştik. Bakın hemen karşıda dağlar gözüküyor arkadaşlar ve e, Yanya Gölü de hemen şöyle gölü de çekelim sizler için.
Aynı zamanda o karşıda gördüğümüz dağın bir özelliği var. O dağın üstünde dünyanın en büyük matematikçilerinden Thales'in ilk defa kotanjantı icat ettikten sonra bu hesaplama hesaplamalarında kotanjantı kullanarak yaptığı tapınağın kendisi bahçesinde gömülü. Şu an araçla ulaşılamıyor.
Evet. Yanya Gölü'nde böyle görüyoruz. Gerçekten muhteşem bir göl. Az sonra şehir içerisindeki sokakları da sizler için çekeceğiz. Yine bizi izlemeye devam ediniz.